Herkese merhabalar. Bugün 22 Şubat Çarşamba. Bugünden sonra, bugün de biraz sert enerjiler mevcut. Bugünden sonra, yani ayın 23'ünden sonra Satürn, Güneş Satürn'den artık uzaklaşmaya başladı. Venüs de Neptün'den uzaklaşıyor ve Venüs Jüpiter'e doğru, Jüpiter'le kavuşuma gidiyor. Kavuşum 1 Mart'ta, 7 Mart'ta da biliyorsunuz bir Başak Dolunayı var. Yaklaşık 2-3 Mart'a kadar gayet canlı böyle iyi enerjiler içinde olacağız. Bugünleri hani yaralarımızı sarmak için biraz daha böyle hani motivasyonumuzun yükselenmesi için kullanabiliriz. Jüpiter-Venüs kavuşumunu ayrıca zaten böyle minik bir çekim yapacağım sizler için. Bu biraz para piyasası, yani para konularında canlanma getirecek ilişkilerde şanslı bir kavuşum olacak açıkça söylemek gerekirse. Evet, şu zor günlerde biliyorsunuz bir iki haftadan beri hepimiz derin böyle üzüntüler, derin acılar içindeyiz. Hala yayınlarda gördükçe benim içim parçalanıyor. Ama bizler de iyi olmak zorundayız. Hani kendi sağlıklarımız da önemli ki iyi, sağlıklı birer vatandaş olursak etrafımızda da sağlıklı olabileceğimizi düşünüyorum. Bundan dolayı biraz daha artık yaralarımızı sarmanın, kendimize gelmenin, bir silkelenmenin vaktidir diyorum. Canlı bir enerji açığa çıkmaya başlıyor yarından sonra velhasıl. Bunu size müjdeleyeyim dedim. Başak Dolunay'ını zaten genel yazısını yazdım. Burç burç da yazacağım. Hoşça kalın diyorum. Başlatmak istediğiniz işler için bu ayın son 10 gününü ve 1-2 Mart'ı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.